Hepinize merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte El Yazmalı Tyt Fizik konu anlatımını çekiyoruz. Bugün ne işleyeceğiz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar elektrostatik, ondan sonra sürtünme ile elektriklenme, dokunma ile elektriklenme, etki ile elektriklenme, topraklamayı ve içi boş küreyi anlatacağız. O zaman hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar artıyla artı ne yapar? Birbirini iter ve aynı kuvvetle iterler arkadaşlar. Ve artıyla eksi birbirini ne yapar? Çeker arkadaşlar. Bakın artı ile eksi birbirini çeker. Nedir arkadaşlar? Çeker. Artı ile artı birbirini iter. Bakın bir de bunlar kendilerini aynı kuvvetle itiyorlar veya aynı kuvvetle çekiyorlar bakın. Ya aynı kuvvetle çekiyorlar ya da aynı kuvvetle itiyorlar. Tamam mı? Yani her türlü aynı kuvvetle itiyorlar veya aynı kuvvetle çekiyorlar. Şimdi eksi ile eksi de tabii ne yapacak? Birbirini itecek diyelim. Şöyle F kuvvetiyle, yani aynı kuvvetle birbirlerini itmiş olacaklar ve pozitif cisim nedir arkadaşlar? Pozitif cisim demek şudur. İçindeki artı sayıları eksi sayılarından çoksa nedir arkadaşlar? Pozitif cisimdir. Bakın burası nedir arkadaşlar? Pozitif bir cisimdir. Neden? Çünkü gördüğümüz gibi artı 3Q pozitif yükümüz var. Eksi 2Q'da bakın iki tane de eksi yükümüz var. Burada artı 3Q 2Q'dan daha büyük olduğu için bakın artı 3 2'den artı 2'den daha büyük olduğu için nedir bu? Pozitif cisim. Yani artı yük eksiden daha fazla. Negatif cisim nedir? Negatif cisim de işte arkadaşlar eksi sayısı, bakın eksi sayısı negatif cisimde bu oluyor. Negatif cisim. Negatif cisim nedir? Negatif cisimde eksi sayısı artı sayısından fazlaysa biz buna ne deriz? Negatif cisim deriz. Bakın burada eksi 3 var, bir de artı 2 var. İşaretler önemli değil şu anda. 3 mü daha büyük, 2 mi? 3 daha büyük değil mi? Evet, 3 daha büyük. 3 daha büyük olduğu için ne oluyor arkadaşlar? Eksi 3Q daha büyük oluyor. Yani eksi 3Q artı 2Q'ya daha göre daha büyüktür. Bu yüzden bu nedir? Negatif cisimdir. Yani artı yük sayısı eksi yük sayısından fazlaysa pozitif cisim, eksi yük sayısı artı yük sayısından fazlaysa negatif cisim. Yani direkt bunlarla uğraşmanıza da gerek yok aslında. Bakın 3 tane var burada artı, burada 2 tane var eksi. 3 mü daha fazla 2 mi? 3 daha fazla. O zaman artı olduğu için pozitif. Şimdi burada 3 tane negatif var. Burada 2 tane pozitif var. Negatif mi daha fazla, pozitif mi? Tabii ki negatif daha fazla. 3 tane var. O yüzden bu negatif cisim diyebiliriz. Bunlarla uğraşmayabilirsiniz. Eğer anlamadıysanız diğer türlü anlayabilirsiniz. Şimdi bir de burada önemli olan bir şey var. Nedir bu işte? Pozitif yükler hareket etmez arkadaşlar. Pozitif yükler ne yapmaz? Hareket etmezler. Ama negatif yükler hareket ederler. Yani pozitif yükleri biz şurada artı varsa şuraya bu geçmez yani. Artı burası artı ya. İşte bu artı buraya gelmez. Bu artı buraya gelmez. Gelmez. Ama burada eksi yük varsa bu eksi yük ne olur? İşte bu eksi yük arkadaşlar buraya gelebilir. Yani konumunu değiştirebilir. Gelebilir. Gelir. Gelebilir değil, direkt gelir. Ama artı yük yer değiştirmez. Hareket etmez. Yani yer değiştirme hareketini yapanlar eksi yükler diye not alabilirsiniz. Ve artı yükler hareket etmez diye not alabilirsiniz arkadaşlar burayı. Şimdi geçelim nötr cisime. Nötr cisimde nedir arkadaşlar? İşte ne pozitif cisimdir ne negatif cisimdir. Nötr cisimde arkadaşlar nedir? Nötr cisimde negatif sayısı pozitif sayısına eşitse biz buna ne diyoruz? Nötr cisim diyoruz. Şimdi burada kaç tane eksi var? Eksi 3 tane. Burada kaç tane artı var? 3 tane. Bakın 3 ile 3 birbirine eşittir. O zaman burada negatif yük sayısı ile pozitif yük sayısı birbirine eşit olduğu için bu cisim nötr cisimdir diyebiliriz. Evet, şimdi ise ne yapalım? İletken cisim diyelim. Şimdi iletken cisim nedir? İletken cisim bir kere şöyle artık birazcık daha küçültelim yazılarımızı. İletken cisim, şimdi bir küremiz var böyle. Bu küremiz iletken cisim olsun. Bu küremizin bakın eğer eksi yüklenirse, iletkense her yeri eksiyle yüklenir. Ben bunu eksiyle yüklersem bunun her tarafı eksi olur. Ama yalıtkan cisimde aynı şey geçerli değil. Yalıtkan cisimde bakın bir küremiz olsun. Bu yalıtkan olsun bu küremiz. Ben bunu eksiyle yüklersem sadece bir noktada, bakın bir noktada elektriklenir.
Ne oluyormuş? Bir noktada elektrikleniyor. Bakın sadece bu bölgede ama burada tamamen yayıldı. Bu ne? Her tarafa yayılır. Her tarafa yayılır. Evet, devam edelim. Şimdi ise ne var? Sürtünme ile elektriklenme var. Sürtünme ile elektriklenme nedir? Birbirine sürtünen iki cisim olacak ve eşit ve zıt yükle yüklenecekler. Ne olacakmış? Sürtünme ile elektriklenmede, sürtünme ile elektriklenmede ne olacakmış? Birbirine sürtünen iki cisim olacakmış. Bunlar ne olacak? Eşit ve zıt yükleneceklermiş. İşte bizim burada iki tane durumumuz var. Ebonit çubuk, yün kumaş, cam çubuk, ipek kumaş. Ebonit çubuk ile işte yün kumaş başta nedir? Nötrdür. Bunlar birbirlerine sürtüldüğü zaman ebonit çubuk eksi ile yükleniyor bakın. Ebonit çubuk ne oluyor? Eksi ile yükleniyor. Birbirine sürtüldüğünde bunlar ebonit çubuk eksi ile yükleniyor. Yün kumaş da artı ile yükleniyor. Şimdi bize sorarsa nereden nereye elektron geçişi olmuştur? Yün kumaştan ebonit çubuğa ne olmuştur? Elektron geçişi olmuştur diyebiliriz. Neden? Çünkü artı yükler hareket etmiyordu. Buradaki eksi yükler nereye geçiyor? Ebonit çubuğa. Ebonit çubuğa geçince bu artık ne ile yükleniyor? Eksi ile yükleniyor ve bu aslında artık ne oluyor? Negatif bir cisim oluyor. Bu da pozitif bir cisim oluyor. Yani böyle diyebiliriz. Ve bunlar nedir? Birbirine sürtünen iki cisim ne oluyordu? Eşit, bakın eşit ve zıt yükleniyor. Mesela bu artı 5Q yükleniyorsa, pardon bu eksi 5Q yükleniyorsa bu ne olacak? Artı 5Q yüklenecek demektir. Neden? Eşit ve zıt yüklenir. Bakın ikisi de 5 yükleniyor. Ama zıt işaretli. Birisi eksi, biri artı yükleniyor diyebiliriz. Cam çubuk ve ipek kumaşta ikinci durumumuzdur burada. Şimdi cam çubuk nedir? Cam çubuk şöyle diyebiliriz. Başta cam çubukla ipek kumaş nötrdür. Ama ipek kumaşla cam çubuk birbirine sürtünme ile elektriklenme ile bakın birbirine sürtüldüğünde ne olur? Cam çubuk artı ile yüklenir. İpek kumaş da eksi ile. Yani burada ne demek oluyor bu? Elektron nereden nereye geçmiştir?
Cam çubuktan ipek kumaşa doğru elektron geçişi olmuştur diyebiliriz. Çünkü ipek kumaş nedir? İpek kumaş da eksiyle yükleniyor ama cam çubuk artı ile yükleniyor. Neden artı ile yükleniyor? Artıdaki eksiler ne oluyor? Buraya geçiyor. Buraya geçince de ipek kumaş ne oluyor? Negatif yükleniyor. Cam çubukta da artılar kalıyor. Zaten ne demiştik? Artı yükler hareket etmez. Elektronlar hareket eder demiştik biz burada. İşte burada da bu diyebiliriz. Şimdi tabii sürtünme ile elektriklenmede ya ikisi yalıtkan olacak, ya birisi yalıtkan ya birisi iletken olacak. Ama ikisi de iletken olmayacak diyebiliriz. Bunu da bir yere not alabilirsiniz. Ben bunu sizlere tekrar söyleyeyim. Şimdi yalıtkanla yalıtkan olabilir iki cisim. Yalıtkanla iletken de olabilir. Bakın yalıtkanla yalıtkan olabilir. Yalıtkanla iletken olabilir. Ama iletkenle iletken olamaz. Bunu da bir yere not alın derim. Şimdi dokunma ile elektriklenme var. Şimdi dokunma ile elektriklenmede formülümüz var. Dokunma ile elektriklenme nedir? Dokunma ile elektriklenmede nedir işte? QK artı QL bölü RK artı RL çarpı RK. Burada neyi buluyoruz? QK üssünü. İşte QK artı QL bölü RK artı RL çarpı RL'den de QL üssünü buluyoruz. Yani dokunma ile elektriklenmede ne yapıyormuşuz? QK ile QL'yi toplayıp RK ile RL'yi bölüp RK ile çarparsak K'nın yeni yükünü buluyormuşuz. QK ile QL'yi toplayıp RK ile RL'yi toplayınca RK ile de çarpınca QL'nin üssünü yani L'nin yeni bir yükünü bulmuş oluyoruz. İşte bu. Etki ile elektriklenme var tabi. Etki ile elektriklenme de nedir? Şuraya etki ile elektriklenmeyi anlatacak olursak etki ile elektriklenme nedir işte? İşte etki ile elektriklenme ise nedir arkadaşlar? Aynı cins yükler birbirlerini itebildikleri gibi ne yapıyor? En uzak noktaya itiyor bak. Aynı cins yükler birbirlerini İtebildikleri en uzak noktaya itiyorlar. Bak, etkiyle elektriklenmede bu önemlidir. Ne önemliymiş? Aynı cins yükler olacak. Bunlar birbirlerini itebildikleri en uzak noktaya itecekler. İşte etkili elektriklenmede şekilsiz gösteremeyeceğiz. Mecburen şöyle şekil yapalım. Şimdi şöyle etkili elektriklenmede burası diyelim ki artıysa burası eksi olacak. Burası artı olacak. Neden? Çünkü bakın etkili elektriklenmede aynı cins yükler birbirini olabildiğince uzağa itecek. Ve artıları en uzak noktaya itti. Artı da zaten eksiyi çekeceği için burada ne olur? Eksiler toplanır. Bu da bu kadar zaten. Başka da bir şey yok. Şimdi burada da şu önemli. Başlangıçtaki yük ile son durumdaki yük birbirine eşit olacak. Bakın başlangıçtaki yük ile son durumdaki yük birbirine eşit olmalı. Ve burada da önemli olan bu. İşte ne diyebiliriz işte buna? Diyelim ki bu artı 10Q'sa bu da son durumda ne olmalı? Eksi 10Q. Bakın başlangıçta artı 10Q'sa son durumda eksi 10Q olacak. Ve bunlar da yine etkili elektriklenmede de yine ne olacak? İşte zıt yüklenecekler fakat eşit yüklenecekler. Bu da yine sürtünme ile elektriklenmedeki gibi diyebiliriz. İşte bu da böyledir. Şimdi devam edecek olursak, şimdi topraklamaya geçiyoruz. Şimdi topraklama nedir? Nedir arkadaşlar topraklama? Yüklü cisimleri nötrleyen sistemleri biz topraklama adını veriyoruz. Neymiş? Nötr cisimleri, bakın nötr cisimleri diyoruz. Pardon, nötr cisimleri değil. Yüklü cisimleri nötrleyen sistemlerdir. Neymiş topraklama o zaman? Şöyle diyelim. Topraklama arkadaşlar neymiş? İşte yüklü cisimleri nötrleyen sistemlermiş. Ve topraklamada bakın asla ve asla artı yükler hareket etmez. Her zaman eksi yükler hareket eder ilkesini burada da devam ettiriyoruz. Yani hiçbir zaman artı yükler hareket etmiyor fakat eksi yükler hareket eder diyebiliriz burada. Diyelim ki şurada şöyle bir küremiz olsun. Bu eksi yüklü bir cisim olsun. Bu eksi yüklü bir cismi ben toprağa bağlarsam ne olur? Buradan buraya ne geçer? Elektron geçer. Toprağa elektron geçişi olur. Yani yüklü cisimden yüksüz cisime doğru ne olur arkadaşlar?
Geçiş olur. İşte buradan buraya elektron geçişi oldu. Şimdi bir de artı yüklü cisim olsun. Artı yüklü cisim ne olur arkadaşlar? Artı yüklü cisimde bildiğiniz gibi ben ne dedim size? Artı yükler hareket etmez. Artı yükler hareket etmediği için topraktan buraya ne gelir? Elektron gelir. Bakın artı yükler hareket etmeyeceği için topraktan buraya ne gelir? Elektron gelir. Yani eksi yükler gelir diyebiliriz. İşte bu da böyle. Yani başka bir durum var mı? Yok. Bir de burada söylemek istediğimiz bir olay var. Yıldırım ve şimşek olayları nedir? Topraklamanın bir göstergesidir. Yıldırım arkadaşlar her zaman nereye düşmek ister? Sivri, böyle sivri bir yere düşmek ister. Yıldırım nereye düşer? Sivri yerlere. Nereye düşebilir? Ağaca düşebilir. Şemsiyenin üstüne düşebilir. Tamam mı? Şimşek böyle düşebilir. Neden düşüyor aslında? Topraklama yapmak istiyor. Neden? Diyelim ki şöyle söyleyelim. Bulutta eksi yük var diyelim. Şimdi bulutta bu eksi yük var ya. Buluttaki eksi yükler ne yapmalı? Yerinde durmuyor. Çünkü artı yükler hareket etmiyordu ama eksi yükler hareket ediyor. Ne yapacak bu saftirik eksiler? Toprağa geçecek. Toprağa geçerken ne olacak? Şimşek çakacak işte. Yıldırım düşmüş oluyor. Yıldırım. Buluttaki eksi yükler hareket ediyor toprağa doğru. Toprağa doğru hareket edince ne oluyor? Yıldırım olmuş oluyor. Aynı zamanda bizim bulutumuz artı yüklendiyse, bu artı yüklendiyse bulutumuz ne oluyor? Topraktan buluta ne geliyor? Eksi yük geliyor. Neden? Artı yükler hareket etmez demiştik. Yani topraktan buluta ne geliyor bu sefer? Eksi yükler geliyor. Yine bu da nedir? Yıldırım oluşuyor. Yani yıldırım düşmüş oluyor. İşte bu da böyle. İşte şimşek olayı farklı. Bu yıldırım da. Şimşek olayı da nedir arkadaşlar? Eksiden artıya geçiştir bakın. Bu eksiye, bu artıya. Bundan buna ne olur? Elektron geçişi olur. Bakın eksiden artıya geçer elektron. Artıdan artı hareket etmeyeceği için eksi nereye geçer? Buraya. O zaman bu da buraya geçince ne oluyor? Şimşek olayı oluyor diyelim. Yıldırımla şimşek olayı farklı şeyler diyebiliriz. Şimşek bulutla bulut arasında, yıldırım ise toprakla bulut arasında gerçekleşiyor diyebiliriz arkadaşlar. İşte bir de bizim işte bu yıldırım savar dediğimiz paratonerler var. Yıldırım savar dediğimiz bu paratonerler nedir? Yıldırımı tek bir yere topraklayarak ne yapıyor? Başka bir yere düşmesini engelliyor. Mesela benim yıldırımım ağacın üstüne düşecekken ne oluyor? Ağacın üstüne düşecekken ne oluyor? Gidiyor benim paratonerimin üstüne, buraya düşüyor.
Tamam mı? Yani yıldırımı topraklayarak başka bir yere düşmesini engelliyor diyebiliriz. Biz buna ne deriz? Paratoner veya yıldırım savar adını veriyoruz. İşte burayı da böyle tamamlamış olduk. Şimdi en son anlatacağımız yere geldik ki içi boş küre. Ve arkadaşlar içi boş küreyle devam ediyoruz. Şimdi içi boş küre. Şimdi şuradaki yazılarımızı sildik. İçi boş küreye bir yer açtık arkadaşlar. O yüzden burası böyle yarım gibi gözüküyor. Şimdi içi boş küreyi anlatalım artık. İçi boş küre gerçekten biraz zorlayıcı yer. Zorlayıcı bir kısım. Evet. Şimdi bizim yüklü bir cismimiz olsun. Artı yüklü bir cismimiz olsun arkadaşlar. Artı yüklü iletken bir cismimiz olsun. İletken bir cismin gördüğünüz gibi tüm yükler her tarafına yayılıyor. İşte ben bunun içine artı yüklü bir küre sokarsam, bakın artı yüklü bir küre sokarsam ama bakın değdirmeyeceğim. İçine sokacağım. Ne olacak? Artı yüklü ya bu. Ne yapacak? Bu eksi yükleri bu içeride toplayacak. Eksi yükleri ne yapıyor? İçeride topluyor. İşte gördüğünüz gibi artılar eksi yükleri çekti. Bu sayede iç taraf ne oldu? Eksi yüklendi. Zaten dış taraf artı yükle yüklü oldu. İşte bu durum böyle. Şimdi ise ikinci bir şeye geçelim. Bir başka duruma geçelim diyelim daha doğrusu. Şimdi şöyle bir cismimiz olsun. Bu nötr bir cisim diyelim biz buna. Nötr bir cisime eksi yüklü bir şey bakın. Bakın. Ne oldu arkadaşlar? Eksi yüklü bir cisim dokundurursam bakın yüklü bir cisme içi boş küreye ne yapacağım? Dokunursam, içten dokundurursam ne olacak arkadaşlar? Bakın şöyle eşittir yapalım. Şu durum gerçekleşmiş olacak. Bunu da size gösterelim. Şöyle arkadaşlar. Çizimimiz güzel olmayabilir ama biraz idare edeceksiniz artık yani. İmkanlar buna el veriyor. Ben en iyi şekilde anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bu ne olsun? Nötr.
Bu nötr olur arkadaşlar. Dışarısı eksi yüklenir. Şimdi bunu anlatalım artık. Şimdi bunu söyledik ve anlatalım. Neymiş? İçi boş küreye negatif yüklü bir küreyi sokarsam, bakın negatif yüklü bir küreyi sokarsam şu içi boş küre olsun. İçi boş küre. Bu içi boş küreye ben ne yaptım? Şunu değdirdim. Bu ne? Eksi yüklü. Eksi yüklü cisimi dokundurursam ben ne olur arkadaşlar? Tabii ki eksi eksiyi ne yapacak? En dışa itecek. Ne demiştik? İşte etkili elektriklenmede eksi eksiyi en dibe iter, artı da artıyı en dibe iter. Yani birbirinden uzak olmak istiyor bunlar. O yüzden eksiler dışarıda olur ve cisimimiz ne olur arkadaşlar? Nötr olur. Bakın nötr cismi dokundurursam bu nötr oluyor artık. Bu neymiş? Yüklü cisim içi boş küreye içten dokunursa ne oluyor? Yükler hücre dışına geçiyor. Bakın yükler yani negatif yükler hücre dışına geçti ve cisim ve küre içi nötr oldu. Bak cisim ve küre içi ne oldu? Nötr. Bakın kürenin içi de nötr. Tamam mı? Bu sefer kürenin içi de nötr oldu. Ne oldu? Yüklü cisim de nötr oldu diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi devam edelim artık başka durumla. Şimdi bu durumumuz ise nedir? Dıştan dokundurma durumları. Şimdi dıştan dokundurma durumları biraz daha değişik, farklı bir şeyler. Aslında birazcık daha farklı. Şimdi yüklü cisim dıştan dokunursa ne oluyor? Yükle yarıçap oranında paylaşılıyor. Yani aslında dokunma ile elektriklenmeden hiçbir farkı yok diyebiliriz. İşte bu neymiş? Yüklü cisim dıştan dokundurulursa ne oluyor arkadaşlar? Yükle yarıçap oranında paylaşılıyor. Yani bu aslında dokunma ile elektriklenmedir. Zaten şimdi anlattık onu. Daha yeni anlattık. O zaman eksi cismi ben buna ne yapacağım? Dokunduracağım. Eksi cismi ben buna dokunursam ne olur? Bu da eksi yüklenir. İşte bu eksi yükleniyor arkadaşlar. Bu eksi yüklendi gördüğünüz gibi ve yarıçap oranında paylaşılır dedim. Şimdi içten dokundurma durumu var. Bu dıştan dokundurmadır. İçten dokundurma durumunda ise yine içi boş küremiz var. Bu içi boş küreye içine ne yapacağım? Eksi yüklü cismi ben dokunduracağım. Bu tel olsun. Tel. Tel ile dokunduracağım. İçten dokundursam ne olur? Bu eksi yüklü yüklenecek, yine bir fark yok. Eksi yükle yüklenir arkadaşlar. Başka bir duruma geçecek olursak yine içi boş küremiz var. Şöyle. İşte bu içi boş küreye negatif yüklü cismi ben ne yapacağım? Dokunduracağım mı? Evet, galiba dokunduracağım. Heh.
Galiba dokundurmuş gibi bir şey oluyor. Ha, evet, dokunduracağım. Tel ile dokunduracağım ve sonucunda da tabii ne olacak arkadaşlar? Bu cismimiz tabii ki nötr olacak. Ondan sonra dışı da eksi ile yüklenir diyebiliriz arkadaşlar. İçi de tabii nötr oluyor diyebiliriz. Buradaki kısım bu şekilde diyebiliriz ve içi boş küreyi bir daha anlatacağım size arkadaşlar. Şimdi içi boş küre önemli arkadaşlar. Bir daha anlatalım. Burada önemli kısım. İşte artı yüklü cismi ne yaptım arkadaşlar? İçeriye soktum. Bakın değdirmedim. Sadece içeriye soktum. İçi boş kürenin içine soktum. Ne oldu? Artılar eksileri çekti. Artı da artıyı en uzağa itti ve burası artı yüklü yüklendi. İçi de eksi yüklü yüklendi diyebiliriz. Ondan sonra ne oldu? Ben eksi yüklü cismi içi boş küreye değdirdim. Dokundurdum. Değdirip yani dokundurunca ne oldu? Bu eksi artık nötrlendi. Nötr oldu. Neden nötrlendi? Buradaki eksiler buraya geçti. İçi dolu boş küreye geçti. Geçince de ne oldu? Bu nötr oldu. Bu da eksi yüklü yüklendi. Tamam, devam edelim. Sonra ise ne dedik? İşte eksi yüklü bir cisim içi dolu, içi boş küreye ne yapacak? Dokundurulursa, dıştan dokundurulursa ne olur dedik? İşte bu eksiyle yüklenir dedik. Neden eksiyle yüklenir? Çünkü dokunmada ne oluyordu arkadaşlar? Aynı yükle yükleniyorlardı. Bakın aynı yük. Aynı yük ne demek? Aynı yük ne demektir? Aynı işaret. Bakın aynı yük değil de aynı işaret diyelim. Aynı işaretle yüklenirler diyebiliriz. Aynı işaretle yüklendiler. Bakın bu da eksiydi. Bu eksiydi zaten. Buna dokundurursam ben dıştan bu da eksi yüklenecek. Neden? Dokundurma sonuçta değil mi? Dokundurma ile elektriklenmenin zıttı olamaz sonuçta, aynı şeyler. O yüzden ne oldu? Bu da eksiyle yüklendi. Aynı yüklendi. Aynı işaretle yüklendi. Şimdi devam ediyoruz. Bir de tel ile bağlama durumları vardı içten. İşte ben eksi yüklü bir cismi içten dokundurursam ne oluyor? Tabii ki eksi ile yükleniyor. Sonuçta dokundurma ile elektriklenmenin kuralları burada da aynı. Eksi ile yüklendi bizim cismimiz diyebiliriz. Ondan sonra arkadaşlar yine arkadaşlar eksi bir cismimizi içeriye ben sokarsam ne olur dedik. İçeriye sokarsam yine eksiler birbirini itecek. Bu sayede eksiler ne olacak? İçi boş kürenin dış tarafında böyle yüklenecek. Eksiyle yüklenecek ve cismimize tabi buradaki eksiler içi boş küreye geçince ne olacak? Cismimiz nötrlenecek. Son durumda bakın şu Ne olacak arkadaşlar? Nötr olacak diyelim. İşte bu kısım böyleydi arkadaşlar. Bugün ne yaptık sizlerle aslında? Bugün sizlerle birlikte elektrostatik, işte sürtünme ile elektriklenme, dokunma ile elektriklenme, etki ile elektriklenme, topraklama, ondan sonra içi boş küre durumlarının hepsini anlattık. Bir dahaki dersimizde devam edeceğiz. Bunların devamına devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, el yazmalı anlatım güzel gidiyor. Bize destek olursanız daha da güzelleşecek. Çünkü imkanlar buna el verir. Bize destek olursanız daha hızlı gelir videolar. O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim. Bay bay.